Aa!
Çok, çok ya, çok.
Ne çıktı? Oo!
Wow.
Oo, arabalar kaçıyor.
Hepsinde yarış yapayım.
Arkadaşlar, <laughs> Elif Nil ve Eliz Nur'a kargodan paket geldi. Elif Nil, acaba ne geldi? Bir tahminin var mı?
Bilmiyorum.
Hadi bakalım, bir
Kutunun içinden nasıl döveyim ki?
tahmin de edemiyor musun acaba? Eliz Nur?
Aslında çantayı...
Ses geliyor mu? Ses geliyor mu içinden?
Evet, evet bak.
Oo, süper. Pekala, açalım mı, ne dersiniz?
Evet.
Hadi açalım.
Baba.
Hadi bakalım. Evet, paketimizi açıyoruz şimdi. Bakalım ne çıkacak içerisinden. Aa!
Çok, çok ya, çok.
Ne çıktı? Oo!
Wow. Wow. Wow.
Süper! Neler çıktı? Bakın arkadaşlar.
Wow.
Huhu!
Çok güzel. Ben Niloya.
Evet, Eliz, Elif Nil ve Eliz Nur.
Niloya, Pepe, Hello Kitty.
Neler varmış? Oo, Niloya, Pepe ve Hello Kitty mi?
Ben bunu
Hadi bakalım açalım mı kızlar bunları? Bakın.
açayım, ben Hello Kitty açayım.
Pepe ve Niloya. Çok güzel bebe var, Hello Kitty var. Bir göstermek ister misin arkadaşlarına Elif Nil? Bakın arkadaşlar. Çok güzel. Bunlar birer araba galiba.
Evet.
Açalım hadi. Hadi hemen açalım.
Oraya hepsi araba, içinde de Lego var.
Rengarenk arabalar ve legolar arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Elif Nil başladı açmaya hemen.
Arkadaşlar böyle açıyor kapanıyor, açıyor kapanıyor.
Öyle mi? Bakalım nasılmış? Aa!
Kilitliyor bir de.
Niloya ve Mete mi var burada? Buradan mı açılıyor?
Evet.
Aa, aa, bagaj gibi değil mi Elif Nil?
Bakın.
Çok güzelmiş. Eliz Nur seninki nasıl? Eliz Nur'unki de Hello Kitty arkadaşlar.
Ama ben Niloya'yı sevdiğim için hepsini açacağım.
Evet, bakın içerisinden de legolar çıktı arkadaşlar. Rengarenk. Burada ve Pepe de var.
Ben ben üstüne bakacağım.
Pekala.
Bakacağım içine.
Açılmadı mı? Ah, elin, elin mi kaldı orada? Ah, hadi bakalım döküyoruz. Bakın arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, Eliz Nur dayanamadı.
Dayanamadı tabii ya. Hep de dayanamıyor.
Bütün legolar birbirlerine karıştı arkadaşlar. Nasıl yapılıyormuş acaba onlar?
Daya.
Evet. Oradaki deliklerden şekilleri mi atıyorsun Elif Nil?
Evet.
Hmm, kardeşine de öğretirsin herhalde, değil mi? Bakın arkadaşlar, arabaları çok güzelmiş bunların.
Baba.
Çok beğendim. Bakın arkadaşlar. Çok şirin arabalar.
Bu da aynı. Çünkü buraya ait. Baba.
Evet. Bakın arkadaşlar. Hepsinin şekillerini.
Bu da buraya ait bir şey.
Evet. Bakın böyle şekiller var. Arkadaşlar Eliz Nur dağıttı yalnız. Bütün hepsini döktü.
Aa, bu, bu anahtar.
Bakalım.
Buradan diyor.
Aa, süper. Yani şu mu acaba?
Evet.
O da mı öyle?
Hayır, bu değil.
Şu mu yoksa?
Evet.
Bakalım, göster bize de. Bakın arkadaşlar, evet. Elif de bütün hepsini.
Böyle oynayacağını, böyle olacağını düşünmüyor. Aa, burada da var.
Nerede var?
Şurada.
Evet, o da, bakalım bulabilecek miyiz onu da?
Burada.
Burada da var. Orada da mı varmış?
Aa, bu anahtar.
Ah, hadi. Evet, anahtar.
Anahtar.
Arka kapısının anahtarı değil mi?
Evet.
Bakın arkadaşlar, göster, tut böyle göster arkadaşlarını.
Burada.
Sen Nilo'yu çok seversin. Aa, çok güzelmiş bunlar.
<laughs> Ya da içindeki yine boşaltıp istediğimiz her şeyi koyabiliriz.
Evet, bakın.
Kolyemizi bir de.
Kolyemizi de aa, içine her şeyi koyabiliriz. Çünkü arkadaşlar bakın Elif Nil gösterdi. Arkası kocaman geniş bir arka kapağı açılabiliyor. Ne renkler var? Pembe var, kırmızı var, mavi var. Çok güzelmiş arkadaşlar. Bayıldım. Elif Nil, bunların içerisine bebeklerini de koyup gezdirebilirsin.
Evet, ben de bunu bebek sanmıştım.
Evet, kardeşinle birlikte arabalarınızı yarıştırabilirsiniz. Belki bir dahaki videomuz bu olabilir. Ne dersin?
İyi fikir.
Bence de iyi fikir. Eliz Nur, araba nerede? Bunun mu? Ben çok beğendim bu arabaları. Hem şekiller içerisinden atacaksınız.
Kap kapatamadım.
Ben yardımcı olayım sana.
Kapatamadım. Burada bir tane yıldız var.
Evet.
Baba. Hepsinde yarış yaparım mı ya?
Hadi o zaman bakalım.
Ama bagajını kapatayım.
Hadi bakalım. Ama çok beğendim arkadaşlar. Bakın. Çok güzelmiş.
Bakın, bakın benim tamam. Şimdi benim üç tane arabam olsun.
Evet.
Üç tane. Onun tekerleği sana döndüreceğim artık.
Pekala.
Hangi hangisinden?
Hmm, mavi.
Tamam.
Ama baştan daha baştan.
Tamam pekala. Uhu, bakın Niloya ve Mehmet. Pepee ve Hello Kitty. Evet arkadaşlar.
Biz de bunları oynayalım.
Çok güzel bu arabalar gerçekten.
Kartayı buraya yerleştirebiliriz.
Evet arkadaşlar. Eliz Nur dayanamadı. En sonunda masanın üstüne çıktı arkadaşlar.
Bir kare. Hangisinde kare var?
Hangisinde var acaba? Bakın arkadaşlar, Elif Nil buluyor bunları. Evet, bravo sana.
Doğru.
Doğru tabii ki de.
Anahtar, anahtar, anahtar.
Evet arkadaşlar, Elif'in anahtarı çok sevdi. Aa, arabanın biri gitti. Mavi de o zaman. Bizde iki araba daha var. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şimdi Eliz Nur onu da alacak. Ne dersin? Ah, araba kaçtı. Pepee kaçtı arkadaşlar. Oo, arabalar kaçıyor. Huu, hadi bakalım. Aa, gidi gidiymiş.
Anahtar, anahtar, anahtar.
Pekala. Elif Nil, biz oyunumuza devam ediyoruz. Bakın arkadaşlar, bir sürü arabamız oldu. Üç tane rengarenk arabamız var.
Hadi.
Biz bunlarla oyunumuza devam ediyoruz.
Baba. Bu.
Ve arkadaşlarımıza hoşça kal diyelim mi Elif Nil?
Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.